Herkese merhaba, ben Aykut Balcı. Teknoloji, iş dünyası ve dijitalde trendleri konuştuğumuz Dünya Trendleri Podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dünya Trendleri Podcast'in 66. bölümünden herkese merhaba. Bu bölüm özel bir bölüm. Aslında her bölümümüz özel ama bu bölümde Dünya Trendleri Podcast olarak birinci yılımızı kutluyoruz. O yüzden hem böyle bir hatırlatma yapıp hem de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Geçtiğimiz yıl hatırlayacaksınız 4 Mart'ta ilk bölümü yayınlamıştım. Onun üzerinden bir yıl geçti ve gerçekten çok güzel ve verimli bir yıl geçirdik diye düşünüyorum. Kendi adıma konuşacak olursam hem birçok şey öğrendim hem de yeni insanlarla tanışma şansım oldu. Hem de güzel bir topluluk oluşturma adına da güzel bir adım atmış olduk. Biliyorsunuz 55 konuğu ağırladım. Bu son bir yıl içerisinde zaman zaman iki kısım halinde sundum ve solo olarak yaptığım bölümler de oldu. Her yeni bölümde hem teknik anlamda hem bilgi anlamında çok fazla her yerde duymadığınız konuları ve çok fazla her yerde görmediğiniz, işitmediğiniz konukları ağırlayarak, konuları da işleyerek sizlere bir şeyler katmaya çalışarak üstüne koya koya ilerlemeye çalıştım diyebilirim. Umarım başarılı olmuşumdur. Bölümlere tabii ki devam edeceğiz, devam edeceğim ve ikinci sezon gibi bir durum şimdilik düşünmedim. Biliyorsunuz hiç ara vermeden devam ettik. Ama belki bu yaz sizden bir aylık ya da 2 aylık bir ara isteyebilirim. Onun sonrasında ikinci sezonu başlatmış oluruz ya da 100. bölüm sonrasında ikinci sezonu başlatırız. Henüz buna karar vermedim ama yaz aylarında bir ara vereceğiz. O kesin <laughs> öyle gözüküyor. Peki ilk yılımız boyunca biliyorsunuz birçok etkinliğe de davet aldım. Zaman zaman podcast içerisinde bunlardan size bahsettim. Onlardan biri de International Podcast Day organizasyonuydu. Çok önemli olduğu için, yani bizim podcast'in kilometre taşlarında önemli yeri olduğu için bahsetmek istiyorum. Uzun yıllardır devam eden bir organizasyon bu organizasyon ve ilk defa Türkiye'den bir podcast katıldı, bir davet aldı. Türkiye'den ilk podcast yapan kişi olarak Serdar Kuzuloğlu'nu davet ettim ben de ve onunla birlikte bu organizasyona katıldık. Güzel bir katılım oldu, iyi bir etkileşim oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, o organizasyonun en çok izlenen oturumlarından birine de imza attık diyebilirim. Onun dışında tabii ki Podfresh ekibinin YouTube yayınına, çok yakın zamanda Girişimci Kurumlar Platformu'nun söyleşisine, 12 Dakika etkinliğine ve Ready for Change topluluğuna konuk olup sunumlar ve söyleşiler gerçekleştirdim. Markalar için podcast'in neden önemli olduğunu anlatmaya çalıştım açıkçası. Bunların hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan eğer yeniden izlemek isterseniz, hala izlemediyseniz izleme şansını bulabilirsiniz. Tabii en önemlisi benim için topluluğun büyümesiydi. Topluluğun büyümesi beni çok sevindirdi.
Şöyle bir baktım istatistiklere, 35 bini geçen bir dinlenmeye ulaşmışız. Spotify'da abone sayımız 4852 oldu ve sıfırdan açtığım sosyal medya hesapları da gayet iyi gidiyor. LinkedIn'de, Instagram'da, YouTube'da ve Twitter'da buralardan bizi takip ettiniz. Eğer etmediyseniz de hala etmediyseniz edebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki Ekşi Sözlük'ten ve Apple Podcast ve web sitemiz üzerinden güzel yorumlarda bulundunuz. E-mail grubumuza abone oldunuz ve bunlar gerçekten çok çok önemliydi. Konu önerileri yapıyorsunuz. Özellikle daha iyi hale nasıl geliriz konusunda teknik açıdan eleştirilerde bulunuyorsunuz. Bunlar da çok çok önemliydi podcast'in gelişmesi, büyümesi açısından. O yüzden hepinize bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz konuklarımız her bölümün sonunda bir kitap önerisinde bulunuyor. Ve bu zamana kadar şöyle bir baktım, göz attım. Bir kütüphanemiz oluşmuş durumda. Dünya Trendleri Kütüphanesi. Önerilen kitap sayısı 100'e yaklaştı. Konuklarımız gerçekten çok güzel kitaplar önerdiler. Birçoğunu okumaya çalıştım ama tabii birçoğunu da okuyamadım. Listeye aldım ve bu kitaplara ulaşabileceğiniz bir Goodreads hesabı da açtım. Linki yine podcast'in açıklama kısmına koyacağım. Belki oradan bakabilir, kitap önerileri için size bir yol gösterebilir diye düşündüm. Aynı zamanda ben katılan konuklarımıza ufak sembolik bir teşekkür etmek istedim. Hepsine normalde podcast içerisinde teşekkür ettim ama bizlere gerçekten çok güzel bilgiler aktardılar. Zaman zaman başka yerlerde duymadığımız çok özel bilgilere ulaşma şansını yakaladık. Onlara birer fidan aldım. Gelibolu Ormanı için bağışta bulunduk ve onlara bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum bu özel doğum günü podcast'i ile birlikte. Her bölüm bize gerçekten değer kattılar. Eğer siz de katkı sağlamak isterseniz bir Patreon hesabımız var biliyorsunuz. Yine sizlerin önerileriyle açmıştık. Oradan belki bu fidan bağışı için katkıda bulunabilirsiniz. Podcast'in açıklama kısmında yine Patreon hesabımızı bulma şansınız var. Kendinize uygun bir aboneliği seçebilirsiniz. Onun dışında tabii çok güzel, çok çok güzel hikayelerimiz oldu. Birçoğunu anlattım podcast içerisinde. Tekrar anlatmayacağım ama birçok teşekkür etmem gereken kişi de var tabii ki. Ama tek tek hepsinin ismini saymayacağım. Hepsine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Podcast'te katkı sağlayan, öneri yapan, dinleyen, destek olan, konuk olan herkese teşekkür ediyorum. Başta da tabii ki şu anda beni dinleyen sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi uzun bir zaman önce bir söz vermiştim. Ekşi Sözlük üzerinden bir dinleyicimiz Tulum nickname ile benden bir şey istemişti. Podcast önerileri yapmamı istemişti ve belki hani bu bölümde bundan bahsedebiliriz diye düşündüm. Hangi podcastleri dinliyorum, takip ediyorum diye. Açıkçası ben hemen hemen bütün podcastleri böyle bir iki bölümde olsa takip edip bakmaya çalışıyorum. Bunu katıldığım konferanslarda da çok fazla söyledim, anlattım. Çünkü neler yapıyorlar, Değişik neler yapıyorlar? Hem yabancı hem Türkçe podcastler. Süreler nasıl? Nasıl konuşuyorlar? Podcast dinamikleri açısından başka podcastleri takip etmek gerçekten çok çok önemli. Hem de yeni bir şeyler öğreniyorsunuz. Hem de orada konuk olan kişilere bakıyorsunuz ve kendi podcastinize konuk edebilir miyim diye düşünüyorsunuz. Ya da çok fazla her yerde çıkan bir konuksa belki farklı konukları tercih etme şansınız oluyor. O yüzden genel anlamıyla podcastlerin hepsine şöyle bir bakıyorum, dinliyorum, göz atıyorum. Ve ama tabii ki benim de takip ettiğim, özellikle takip ettiğim, dinlediğim podcastler var. Şimdi onları paylaşacağım sizinle. Ama öncesinde güzel bir haber vereyim. Yeni bir projeye başladık. Hatta ilk bölümü de bugün yayınlanıyor. Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi ile beraber yeni bir projeye başladık. Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü adlı bir podcast başladı. Ve podcast'in yapımcısı ve sunucusu yine benim. Dünya üzerindeki mühendisleri konuk ediyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel hikayeler dinleyeceksiniz. Dünya üzerinde başarılı olmuş mühendislerin hikayeleri sizleri bekliyor. Ve tabii ki yaşamı da konuşuyoruz biraz da. Mühendislik mesleğini daha fazla konuşuyoruz. Gerçekten değerli bir meslek. Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'ne de işbirlikleri için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana inandıkları için, böyle bir projede yer verdikleri için. Gerçekten 24 bölümlük bir seri olacak ilk sezon. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Yine podcast'in açıklama kısmında bu podcast'in linkini bulabilirsiniz. Güzel bir iş oldu. Olmaya devam ediyor tabii ki. Bölümleri hazırlamaya devam ediyoruz. Peki siz eğer şu anda çalıştığınız kurumda ya da kafanızda bir projeniz varsa bu tarz işbirliklerine marka tarafında eğer ihtiyaç olursa, eğer böyle işbirliklerine gitmek isterseniz siz de her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Onun dışında tabii ki podcast ile ilgili bana danışan, soran herkese de her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi başlayalım isterseniz, hangi podcastleri takip ediyorum, dinliyorum. Sevgili Mümtaz Demirci'nin hazırladığı Lumost var. Zaman zaman da bahsetmiştim size ve o da sağ olsun beni dinliyor. O da podcast'inde bana her zaman yer veriyor. Gerçekten geçtiğimiz yıl ve bu yıl en çok tükettiklerimden biri oldu diyebilirim. Güncel strateji ve finans konuları üzerine bir podcast serisi. Siz de bunu takip edebilirsiniz. Bir diğer podcast Değer Yaratmanın Formülü podcast'i sevgili Mete Yurtsever hazırlıyor. Hatırlayacaksınız, Dünya Trendlerine de konuk olmuştu Mete ve güzel bir podcast bölümü yapmıştık. Hatta iki bölüm yapmıştık. Türkçe ve İngilizce bir podcast Mete'nin podcast'i. Yabancı konukları da oluyor ama çeviriyi kendisi yapıyor. Hem İngilizce soruyor, ondan sonra İngilizce cevap alıp ondan sonra Türkçe'ye çeviriyor.
Ve bu podcast, yani Değer Yaratmanın Formülü podcast'inde şirketlerin değer yaratmasının çalışan ve müşterilerine insan odaklı yaklaşmalarıyla mümkün olacağını, tasarım odaklı düşünme, davranış psikolojisi, inovasyon ve yaratıcılık alanında uzman yerli ve yabancı, profesyonel ve akademisyenlerin görüşleri ışığında ele alıyor. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki Serdar Kuzuloğlu'nun devam ettirmiyor şu anda ama ikinci sezonunu merakla beklediğimiz bir podcast'i var. Zihnimin Kıvrımları podcast'i. Eğer hala dinlemediyseniz tavsiye edebilirim. Ve eğer gülmek istiyorsanız biraz hafta içerisinde ya da günün her anında, hangi zaman dinliyorsunuz bilmiyorum podcast'i, ne zaman tüketiyorsunuz, Zafer Algöz ve Can Yılmaz'ın aynı zamanda YouTube kanalında da yaptıkları program Burada Olan Burada Kalır adlı podcast. Gerçekten kafa dağıtmaya birebir çok gülüyorum, inanılmaz gülüyorum. Bu podcast'i de takip edebilirsiniz. Eğer teknoloji ve bilim dünyasındaki haberlere ulaşmak isterseniz haftalık bir bülten gibi düşünelim bunu. TeknoSeyir'in hazırladığı teknoloji ve bilim notları var. Gerçekten bütün bir hafta boyunca öyle tek tek web sitelerinde gezmeye gerek yok. Oradan bütün haberleri öğrenme şansını yakalıyorsunuz. Yabancı podcastlere bakalım biraz. Yabancı podcastlerde İngilizcenizi geliştirmek adına A.J. Hoge'un podcastlerini tavsiye ediyorum. Beni gerçekten geliştirdi. Uzun yıllardır takip ettiğim bir podcast ve Malcolm Gladwell'in Pushkin adında bir podcast'i var. Daha doğrusu Malcolm Gladwell ekibiyle birlikte Pushkin Endüstri adında bir içerik servisi oluşturdu ve buradan podcastler yayınlıyor. Güzel podcastler, yani takip edebilirsiniz. Aynı zamanda böyle kişisel gelişim konularına meraklıysanız yine podcast'te konuk olan bir konuğumuz önermişti bunu. Ondan sonra çok hoşuma gitti. Dan Lok'un podcastleri de sizin için ideal olabilir. YouTube'da da yine bulma şansınız var. Ve onun dışında tabii ki Levent Aşkan ve Çağrı Sarıgöz'ün sunduğu Sıfırdan Globale podcast'i var. Birlikte güzel bir işbirliğine gittiler ve her yeni bölümde de yine farklı şeyler öğreniyorum. Zaman zaman takip etmeye çalışıyorum. Ve tabii ki çok uzun zamandır haftanın haberlerini takip etmek isterseniz, çok uzun zamandır podcast ekosisteminde olan ve kendilerine has bir tarzla haberleri aktaran Havadan Sudan podcast'i ekibi gerçekten onlar da çok keyifli bir şekilde sunuyorlar. Hande ve Mehmet'ti sanırım. Onları da takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşım Kanada'da yaşayan Evren Başer'in sunduğu Acil Çıkış var. Evren'in de kendine has bir tarzı var ve özellikle bir format bulmuş. Bunu mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Doğru mu diye bir format bulmuş ve oldukça eğlenceli gerçekten. Onun podcast'ini de tavsiye ederim. Böyle farklı farklı konulardan konuşuyorlar. Sanatta konuşuyorlar, felsefede konuşuyorlar, komedide konuşuyorlar. Her şeyi bulabilirsiniz. İş Bankası'nın bir podcast'i var. Daha doğrusu İş Kültür'ün bir podcast'i var.
Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan eserlerin yazarları, çevirmenleri ve editörleriyle gerçekleştirilen söyleşileri kapsayan bir liste. İş Kültür'den adında bir podcast. Onu da takip edebilirsiniz. Onun dışında podcast dünyasına ilginiz varsa eğer, podcast dünyası hakkında bilgiler edinmek isterseniz Uraz, Aykut ve İlkan'ın sunduğu Podfresh Daily adında bir podcast var. Her gün yayınlanıyor. Kısa kısa podcast dünyası hakkında haberler aktarıyor bize. O da benim hemen hemen her gün takip ettiğim podcastlerden biri. Yapay zeka konusunda Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi kanalını ve Softech'in sunduğu Softcast kanalını da tavsiye ediyorum. Teknoloji konusunda ve trendler konusunda da yine çok fazla şey bulabilirsiniz. Ve tabii ki İnan, Sinan ve Emre'nin sunduğu, üçü de biliyorsunuz dünya trendlerine konuk oldular. Pencere adında aslında YouTube'da yaptıkları bir canlı yayın var ve bunu podcast'te de koyuyorlar. Yine iş kategorisinde 15 günde bir yayınlanıyor. Bu podcast'i de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel şeyler konuşuyorlar 15 günde bir. Onun dışında tabii ki bana çok fazla destek olan Sertaç Doğanay'ın inovasyon ve teknoloji konularında konuklarıyla yaptığı programlar yine podcast halinde podcast platformlarında bulunuyor. Sertaç Doğanay olarak aratabilir, bulabilirsiniz. Son bir öneri yapacağım. Ondan sonra da bölümü kapatırız. Birinci yaşımızı keyifle, coşkuyla kutlarız. Office Ladies adında böyle komedi, kafa dağıtmak adına bir İngilizce podcast var. Öyle dili de çok fazla karmaşık değil. Akıcı bir dil var. Düzgün bir program. Bunu da takip edebilirsiniz. Farklı konuları işliyorlar. Umarım bu tavsiyeler yerinde ve güzel olmuştur ve daha birçok podcast var aslında. Zaman zaman böyle podcast önerileri de yaparız. Sizin de önerileriniz olursa her zaman benimle paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Dünya Trendleri 1 yaşında, yeni yaşımıza adım attık ve yeni bölümlerle önümüzdeki günlerde tekrar buluşmak üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dünya Trendleri Podcast serisinin bu bölümünün sonuna geldik. www.dünyatrendleri.com, Twitter'da @dünyatrendleri, Instagram'da dünya.trendleri adreslerinden Dünya Trendleri Podcast'i takip edebilirsiniz. Unutmayın, önerileriniz ve merak ettikleriniz içinse info.dünyatrendleri@gmail.com adresinden mail atabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere.